Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Python'da önemli bir konuya değineceğiz. E, liste, e, tuple, e, set, e, dictionary farklarını e, görmüş olacağız. E, peki bu arkadaşların e, farkları nedir? Biraz e, bunlara değinmiş olacağız. Sizin için birkaç not hazırladım. E, bir de özet hazırladım. Bu notlar üstünden konuşacağız. Hazırsak başlayalım. E, şimdi ben şurayı bir temizleyeyim. Birçok not e, buraya kaydettim. Şimdi öncelikle <clears throat> listelerle başlayalım. Şimdi arkadaşlar, listeler sıralı bir koleksiyondur. Yani dinamik ve değişkendir aslında. Yani e, sıralı bir fonksiyon aslında. Farklı türlerdeki öğelere sahip olabilirler. Yani bundan şunu kastediyor. Farklı veri türleri neydi hatırlıyorsak? Integer barındırabilir, string barındırabilir. Yani str Python'da tabii ki. İşte float barındırabilir. Yani farklı türden e, öğelere sahip olabiliyormuş. Listenin üç tane değerini buradan görmüş olduk. Peki buradaki demet, yani tuple'ın Türkçesi demet demek arkadaşlar. Demetler değişmez. Bakın burada ne dedik? Değişken ama e, tuple'lar değişmez. Demet öğelerini değiştirme yöntemlerini desteklemiyor. Yani diyor ki sen benim öğelerimi değiştiremezsin. E, öğeleri için almak için şu işareti kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu birazdan zaten e, ben göstereceğim. Bellek gereksinim, yani RAM, en başından beri diyorum ki kod yazarken RAM üzerinden gitmemiz gerekiyor. Yani biz RAM ne kadar az yorarsak o kadar yazdığımız kod performanslı bir şekilde çalışacaktır arkadaşlar, tamam. Ee, aynı öğelere sahip listeden daha az bellek kullanımda yazmış olduğumdaki sebep şu. Yani diyor ki biz RAM'i biraz daha e, performans kullanmak istiyorsak buradaki tuple'ı tercih edebilirsin diyor. Ama tabii ki birbirine e, rağmen farkları ve e, avantajları ve dezavantajları var. Sırasız veri toplama. Bu arkadaşımızın adı da set veri tipi arkadaşlar. Set veri tipinin namı diğer, yani lakabı poşet. Sırasız. Yani siz örnek veriyorum. İçerisine şunu yazıyorsunuz. bir, iki, üç, dört yazıyorsunuz. O gidiyor size şunu veriyor. üç, dört, iki, bir kafasına göre. Sırasız bir liste gibi düşünebilirsiniz bunu. Asla ve asla içerisinde kopya içermez. Yani aynı türden olmasını beklemiyor. Aynı veriden olmasını beklemiyor. Listelerdeki gibi farklı veri türlerine, öğelere sahip olabiliyor bu arkadaşımız. Ee, tüm öğeler hash edilebilir olmalıdır. Yani liste, yani kümedeki bir öğe olamaz baktığımız zaman. Ee, performanslı e, tuple'daki performans şuradan şu an gözümüzde çarpan direkt tuple ve set'in listeye göre biraz daha performanslı olduğunu görmüş olduk.
Ee, diğer bir e, veri tipimiz ise bu arkadaşımız da nedir? Dictionary'dir. E, key value ilişkisi vardır. Bunları zaten detaylı göreceğiz. Bu veri tiplerini detaylı gösteriyoruz. Key ve value ilişkisi var arkadaşlar. Key ve value ilişkisinden kastımız şu. E, anahtar ve bu anahtara bağlı bir değer. Örnek verecek olursak anahtar eşittir değer. Örnek verecek olursak işte name eşittir Ali. Buradaki name aslında key, buradaki Ali de value. Yani anahtar değer ilişkisi olmuş oluyor. Key buradaki anahtarı, Ali de buradaki değeri temsil etmiş oluyor. Ee, sözlükteki tüm anahtarlar benzersiz olmalıdır. Sözlükteki tüm anahtarlar hashlenebilir olmalıdır. Performans çok iyi demişiz. Yani yine şu üç arkadaş yine bu arkadaşa nazaran e, RAM'de performansı daha iyi çalışan bir veri tipleri. Yani e, özet yapacak olursak burada özellikle liste sıralı dinamik değişken elemanlar topluluğudur. Bunda hemfikiriz artık. Demet yani tuple değişmez öğeler topluluğudur. Ancak demet içindeki herhangi bir değiştirilebilir öğe değiştirilebilir. Yani örnek veriyorum, sizin bir değeriniz var. Ee, bu biri değiştirebilirsiniz. Yani örnek veriyorum iki yapabilirsiniz. Tıpkı listelerde update yaptığımız gibi. Demet aynı öğelere sahip listeden daha az be- bellek kullanıyor. Bunu zaten söylemiştik. Set sıralanmamış ve kopya içermiyor. Zaten poşetti lakabı bu arkadaşımızın. Set yalnızca hash edilebilir, öğelere sahip olabilir. Sözlük deposu dediğimizde zaten dictionary'den bahsediyoruz. Ee, değer çiftlerimiz bulunuyor. Sözlük anahtarı yalnızca karma türde olabilir ve benzersiz olmalıdır. Aynı şekilde tuple'daki gibi. Set ve dictionary diğer veri yapılarına göre çok iyi performans sağlar. Yani buradan özellikle bütün maddeler arasında şu iki arkadaş bizim gözümüze daha çok çarpmış oldu. Eğer peki seti nerede kullanacağım, dictionary'i nerede kullanacağım? Arkadaşlar, eğer bir program yazıyorsanız ve program içerisinden iki farklı değer çekiyorsanız, örnek veriyorum string obje yapısını, yani string ve obje. Key string, value'su obje gelecek. Bu şekilde dictionary kullanabilirsiniz ama tek bir değerde set veri tipini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda da tuple veri tiplerini detaylı bir şekilde görmüş olacağız. Tuple videosunda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.